Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Gidelim şunu alalım. Adam gidiyorsa ateş edelim. Hayır, bizi öldürecek. Bizi öldürecek. Biz bunları alalım en iyisi. Buralarda biri olabilir. Buraya saklanalım. Gördüğünüz gibi şurada adam var, geliyor, saklandı. Şimdi burada saklanalım. Öldü mü? Ya ölmedi ya adam.
Kamil'in bile gelmeye göğün istiyordu. Yoksa diyordu ki anne diyordu, arabayla gidek diyordu.
Şimdi bekleyelim.
Bir hafta izin alayım diyordu. Oğlum dedim, arabayla kar lastiğimiz mi var ki?
Bekliyoruz hesaplaşma kalmasına.
Arabayla gidesin gidesin.
Aha, beş kaldı şarjımız. Ah. Ah. Adamlar var. Eyvah. Eyvah.
Dört tekeri de kar lastiği olması gerekir.
Neyse.
İkisini yapsın.
Cenk.
Ne için?
Buraya gelme.
Öldük ya. Neyse gidelim.
Mesela yola, karlı yola çıkmak için.
Şuradan şarjı aletini takalım.
Çekişler.
Birazdan görevimiz dolur. O zaman babamızı
Kapının oraya şey yaptılar ya.
He?
babamla da babamla oynayacağım.
Yok baba, yani şey yok ki.
Aha.
He.
Bir tane alıyoruz.
Yasak yok ki bu öbür arabalara.
Yani kar tipi şey, lastiği, kışın kar tipi isterler ya.
Şuraya oturayım. Başladık.
Ya zengin ya kar tipi.
Tamam. Burada biraz bekliyorum. Ah! Adam. Adamlar siz savaşın. Ben şunu alayım. Şimdi gidip şu ikiliyi alalım. Aha kaçın. Kaçın.
Yani sen mesela ikisini taktırsan kar tipini, ikisini taktırmasan
Ve babamızı
Ee,
ne olur?
kaybetmiş, baktım ona.
hiçbir şey olmaz. Dördünü de taktırmasam gene hiçbir şey olmaz.
Az kaldı göz yüzümü göstermeme.
Karlı olduğu zaman trafik şey yapmıyor mu? He?
Yok.
Allah Allah.
Ah! Öldük ya.
Trafik şart koşuyor oğlum kar olduğu zaman.
Ticari araçlara şart baba, yasak.
Neyse.
He?
Ticari araçlara yasak.
Başlayalım.
Gidiyor de ticari görünüyor ama.
Şimdi başladık.
Şuraya atalım zehirimizi. Şuraya atalım yine zehirimizi. Orada adam hem... Ah, adam ölmüyor. Adam ölmedi. Şu çim birazdan kırılır.
Ya mecbur gerekiyor. Köye gittin mesela çatal orada ufak bir kar olsa badanaj diyor Şu şeyin olsa badanaj diyor.
Şuraya yatı. Buralarda gezelim. Buraya, buraya giren olursa görebiliriz gezersek.
O yüzden karlı havada yollar
Buradan uzaklaşalım. Hı. Gidebiliriz şimdi yanına.
ya zincir olacak.
Ama çıkmayalım çimden.
Zinciri de takmasını bile bilmiyorlar zaten.
Buraya biri mi girdi?
Bir ara ucuzdu da zinciri almadık o zamandan elli kağıt altmış kağıdı.
Aha girmiş. Adam beni buraya sıkıştırdı. Of, adam öldü ya. Oy. Anam.
Şu
Anam. Hayır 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 hayır.
televizyon kapatırken nereden kapatıyorduk şeyini?
Ya öldük ya.
Hı.
Neyse bir tane kazanabildik.
Kumanda nerede?
Hı hı. Güzel oldu.
Kumanda yanımda galiba.
Ve bay bay.
Burada.